Nilay, bana sürekli senin meslektaşlarından eleştiri geliyor. Pakize Hanım, ebelere, hemşirelere çok yol gösteriyorsunuz, fizyoterapistlere neden göstermiyorsunuz diye. Şimdi bana soru sorabilirsin. Tüm fizyoterapist arkadaşlarımız umarım dinlerler, izlerler, öğrenirler.
Öncelikle teşekkür ederim. Ee, ben şu an Türkiye'de fizyoterapistim ve İngiltere'ye gelmeyi düşünüyorum. Ve öncelikle neler yapabilirim?
Şimdi güzel haber şu Nilay'cığım. E, fizyoterapist, lisans mezunu bir fizyo, fizyoterapist İngiltere'de diplomaları kabul ediliyor. En güzel haber bu.
Evet.
E, ama en önemli anahtar İngilizcelerinin iyi olması gerekiyor. Advanced düzeyinde İngilizce sahibi olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de iki tane e, test kabul ediliyor. Birisi I E L T S dediğimiz İngilizce, ondan yedi isteniyor. Ya da O E T dediğimiz, o da daha geçen e, ay kabul edildi yani İngiltere hükümeti tarafından. O da Medical İngilizce deniyor. O İngilizce biraz daha kolay çünkü aşinalı olduğu için. Şimdi fizyoterapistler için O E T'de kabul ediyor hükümet.
Hı hı.
O yüzden en önemli iki şey bence bu. Yapmamız gereken bunlar en başta.
Ee, peki ben şu an yüksek lisans yapıyorum Türkiye'de.
Hı hı.
Ee, bu yüksek lisansımı bitirmem e, benim bir avantajım olur mu?
Tabii ki yani yüksek lisans bir kere senin uzmanlık alanın olduğunu gösteriyor ve çok yani aranan bir şey. Ee, özellikle iş başvurularında kesinlikle seni öne geçirecek bir şey. Sonra yine başvuru sırasında, yani bu denklik kurumu dediğimiz bir kurum var. Onun da adını söyleyelim.
Hı hı.
Healthcare Professional Council diye bir kurum var. H S P C diye geçiyor Google'da. O kuruma başvurduğunda tabii senin C V'nin ne kadar güzel olursa, diplomaların varsa ve yüksek lisansın varsa, bir de deneyimin olursa tabii ki denklik alacaksın ve de iş bulma şansın çok artacak.
Çok güzel. Ee, peki e, deneyim konusunda biraz daha soru sormak istiyorum.
Hı
Ee, benim şu an bir deneyim, deneyimim yok. Daha henüz bir özel bir klinikte çalışmadım ya da bir hastanede çalışmadım.
hı.
Ee, bu benim için bir dezavantaj mı?
Evet, maalesef deneyim yani bütün dünyada olduğu gibi İngiltere'de de çok önemli. Çünkü deneyimsiz birini neden alsın, değil mi? Hastane öyle düşün.
Evet.
Ama bu deneyim de illa böyle devlet hastanesinde çalışmana gerek yok. Hani illa K P S S kazanıp devlette olacak diye bir kural yok.
Hı hı.
Özel bir klinikte çalışıyor olabilirsin. Önemli olan hasta bakman, özellikle yatan hasta bakman çok değerli. Bunların hepsini e, deneyim olarak e, yazabilirsin. Tabii bunların çok detaylı yazması, yazılması gerekir. C V'nin çok olması, çok iyi olması lazım. Mesela C V'de hastaneden bahsetmen lazım. Okuduğun yerlerden, ne bileyim e, staj yaptığın yerlerden böyle çok detaylandırman lazım. Yani kendini çok iyi satman lazım. Çünkü onlar hiç tanımıyorlar.
Anladım.
Türkiye'yi hiç bilmiyorlar. Türk, Türk fiz- fizyoterapistlerimiz çok az.
Beni tanımıyorlar.
Tabii tanımıyorlar. Mesela şu anda bir uzman arkadaşımız gel- geliyor el cerrahide. Mesela o Band altı olarak, yani uzman olarak gelecek. Şu anda yolda, vizesini aldı.
Hı hı.
Diğer bir arkadaşımız asistan yardımcı olarak geldi. Yani böyle gelenler var, daha da artacağını düşünüyorum. Ama ne kadar deneyimin olursa o kadar şansın artır. Onu da belirtmek isterim.
Anladım. Teşekkür ederim. Ee, peki diğer bir sorum şu.
Ee, Ben özel kliniklerde çalıştım ama şu şekilde pilates üzerine çalıştım diyelim.
Hı hı.
Ee, sadece pilates üzerine e, bir deneyimim var ama ben bir fizyoterapistim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir diplomam da var.
Hı hı.
Ee, bu ne gibi bir yarar sağlar ya da zarar sağlar, öyle söyleyeyim.
Yani zarar olmaz tabii ki, yapılan her sertifikanın, yapılan her deneyim mutlaka bir yerde karşına çıkacak ve işine yarayacaktır ama sponsorluk bulurken özellikle fizyoterapist arıyorsa bir kurum genellikle hastane deneyimi var mı, hastalarla deneyimi var diye bakar.
Hı hı. Hı.
Ama diyelim ki sen bir iş buldun, İngiltere'ye geldin, başladın.
Hı.
Orada iki iş yapabilirsin. Kendine ait klinik açabilirsin.
Çok iyi.
Pilates hocası olarak ekstra iş yapabilirsin. Yani bu özel işleri e, ekstra olarak yapabilirsin.
Bu çok iyi.
Bunun yasal olarak hiçbir sakıncası yok.
Hı hı.
Çünkü orada e, haftalık çalışma saati otuz yedi buçuk saat. Onun üstünde çalışman zorunlu değil. İstersen haftada bir günde pilatesde çalışırsın. Yani böyle imkanlar var.